Arkadaşlar, ben Arda. Bugün Among Us oynuyoruz. Hemen arkadaşlar Among Us'a girelim. Buradakilerden birisine girelim. üç impostor var arkadaşlar. Şu arkadaşlar benim kostümüm tamam. Benim kostümüm gelmiş. Arkadaşlar benim kostümüm de aynı böyle. Nasıl arkadaşlar, kostüm güzel mi? Yorumlara, yorumlara yazmayı unutmayın. Kostümüm nasıl yani? Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi başlatın artık ya. dört, üç, iki, bir. Bakalım impostor olabilecek miyim? Umarım impostor olurum arkadaşlar. üç, iki, bir. Hadi be. Krivit. Bizim burada arkadaşlar görevimi tamamlamam lazım. Çünkü masum çıktı bana. Neyse hemen başlayalım görevlere. Bu buranın, bu buranın, bu buranın. Bu arada arkadaşlar ilk Among Us videosu. Eğer Among Us videosunu severseniz devamı da, o oyunun devamı da gelir. Eğer Among Us'ı severseniz Among Us oyunun devamı da gelecek tabii ki de. Gelir. Evet, buradaki görevi de yapayım. Oldu. Arkadaşlar katil beni kesebilir. Dikkatli olmam lazım. Git. Ha, bunu yapıyorduk. Tamam. Şunu da yapayım. Hadi. Hadi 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 hadi. Tamam. Şimdi şuraya gideceğiz. Burada şöyle ok. Komplekte tamam. Şimdi gidelim buradan böyle. Birisi ölmüş. Blues Jack. Tamam. Yok şey, video çekiyor. Video çekiyor. Tamam. Şimdi burada bakalım kim öldü bilmiyorum. Bakalım kim öldü sonra. Wow, kim? Hadi hadi hadi. Kaferiya. Kaferiya. Kaferiya nerede? Kaferiya, kaferiya. Kaferiya yok. Allah, ben skip. Üç kişi, üç kişi. Eşit. Kimse gitmedi. Eşit geldi. <clears throat> Devam ediyor arkadaşlar oyun. Ben bunu yapamamışım. Hemen yapayım.
Oyun oynuyor.
Kimle konuşuyor?
Video çekiyorum dedim ya.
Saat kaç?
Bakayım. on yedi yedi.
Video çekip evleri yollama bir yerlere.
Oyun videosu çekiyorum ya. Evet şimdi bakalım. Kim diyor? Bonjour. Bonjour. Hayray. Yani pembe olan. Hemen şunu kabul ettirelim. Evet bakalım. Imposter o mu acaba? Bakalım imposter o mu? Evet. O mu? O değilmiş. Abi az kaldık. Hemen bizim arkadaşlar şuraya gitmemiz lazım. Hemen arkadaşlar şuraya şöyle gidelim. Gidelim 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 gidelim. Ha buradan. Şu şu ya şu. Buradan kaybettik. Kaybettik ya. Tamam devam. Şimdi ikinci. Tamam bu sefer burada oynayacağım, bırakacağım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Abi ben o ben mor olmak istemiyorum. Turuncu nerede? Neyse kırmızı olayım hadi. Turuncu varmış. Ben seçtim kırmızıyı. Evet. Bakalım. Imposter olabilecek miyim? Kırmızı seçtim o kadar hadi. Hadi hadi. Umarım imposter olabilirim. Hadi bir. Hadi. Ne? Abi gene mi Creative ya? Hiç imposter olamadım. Neyse. Bunda görevlerimi yapmam lazım. Abi bu ne ya? Aa, arkadaşlar çok yavaş gidiyoruz bunda. Bu ne? Arkadaşlar çok görev yok. Görevlerimi bitirip şüphelendiğim birilerini arayabilirim. İlk şurası. Pembe, sarı. Koş, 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 koş. Koşun arkadaşlar, koşun, koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş, koş, koşun, koşun. Abi. Hadi, hadi, tamam. Tamam yaptık. Ha şurada görev yapmış, onu yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şimdi burada görev yok. Kaç tane görev kaldı benim? Kaç tane görev kaldı arkadaşlar?
Aa, üç. Tamam. Yapıyorum. Zaten arkadaşlar çok yavaş gidiyor. Nasıl yapacağım? Çok yavaşım. Kaplumbağa. Kaplumbağayı oldu. Bana kaplumbağa yazını yapmışlar ya. Evet, birisi ölmüş. Onu raportladılar. Dört kişi yok. Tamam. Beş. Beşmiş pardon. Ee, şöyle kim acaba? Şöyle kim diye sorayım. Acaba kim olabilir? Sparkly Joe. Sparkly Joe. Verelim arkadaşlar oyu. Verdim. Sparkly Joe. Brock Kisvet. Sparkly Joe. Brock Kisvet. Arkadaşlar şu an kim oldu? Ya Sparkly Joe ya da Brock West. Imposter. Ya da hiçbiri. Hadi be, hadi be. Ben seksen sekiz saniye burada beklemeyeceğim. Video çekiyorum, hadi. Evet. Hadi ikiniz de verin artık. Evet, Sparkly Joe. Benim vermem sayesinde. Bakın arkadaşlar imposter. Ve yes, imposter, tamam. Bir imposter kaldı. Kaç kişi var ya? Dur arkadaşlar ben nereye gidiyorum ya? Görevim şurada. Şöyle gidelim gidelim git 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 git. Akşam her yer çok karanlık ya. Lan gidelim. Akşam beni öldürecek kim? Kaç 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 kaç. Tamam bir şey yapmadı. Akşam ben şüpheleniyorum ya. Ya oysa daha üç görevim var. Daha üç görevim var. Gidelim. Tamam. Abi nerede nerede nerede? Koş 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 koş. Tam birisi ölmüş. Hemen. Bukistvet. Bukisvet. Ee, ben kimden şüphelendim? Kim diyor? Ee, bakalım. Şu an yazamıyoruz arkadaşlar. Ve tamam. Kim ki acaba? Rybert diyor. Rybert. Rybert. Rybert hemen oy verdik arkadaşlar.
Hadi Raybert. Hadi Raybert. Adın artık neyse. Ve akşam umarım bir poster olur. Yoksa daha bu, bu video uzayacak. Hadi. Hadi. Dın dın. Imposter değil. Abi bir imposter kaldı, kim? Ve onuncu dakika. İşte bu böyle olacak mı ya? Kimse bulamıyor abi. Fuki. Fuki. Arkadaşlar sallayacağım. Foggy verdi. Allah vermiş. Foggy verdi. Foggy Pack. Foggy verdi mi? Foggy Pack. Tamam yazayım arkadaşlar. Durun. Foggy, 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 Foggy. Foggy Pack. Foggy Pack. Foggy Pack. Foggy Pack. Foggy Pack. Allah. Abi biliyordum. Daha hiç kanıtım olmadan sıçarsam olacağı budur. Hadi, hadi bakalım, hadi bakalım. Benim dediğim de değilmiş. Değil mi? Değil mi? Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olun, videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.